İlk düdük çaldı, maç başlıyor. Keyifli seyirler diliyorum. Son Balonga topuk pası şimdi Erdoğan'a. Erdoğan etkili geldi, ceza sahasına girdi. Erdoğan kaleyi düşündü, Ali Şaşal Vural. Samu Saiz. İçeriye pas, ceza sahası içi Enji, çalım. Yerden vuruş, gol ama offside. Yardımcı hakemin bayrağı havada. Gerson Rodriguez offside'da. Bir hata geldi şimdi, gol şansı, karşı karşıya pozisyon. Vuruş ve gol! Öne geçiyor Antalyaspor savunmada çok büyük bir hata Larsson. 10. dakika çıkarken yapılan top kaybı, maddi bir hata. Antalyaspor öne geçiyor deplasmanda. Sam Andreas Larsson. Bu sezon attığı ikinci gol Antalyaspor'un. Apindangoye. Savunmanın arkasına doğru iyi bir top şimdi Enji hareketli. Enji nefis kontrol karşı karşıya. Enji çekti. Geriye çıkardı. Sert şut. Savunma giriyor araya, korner. Clinton Enji ilk anda kaleyi düşünmedi, bekledi. Geriye çıkardı. Savunma arada. Kaluzinski. Sol kanada gönderdi Kaluzinski. Bytyqi hareketli. Zümer Bytyqi iyi bir koridor buldu önünde. Bytyqi getiriyor topu, destek geldi Güray'dan. Bytyqi ceza sahası içine girdi, çekti sağına. Zümer Bytyqi vurdu. Köşeden çıkardı Ali Şaşal. İkinci hamle offside. Güray offside'da. Hakem avantajı oynattı. Top Ali Şaşal vuraldı. Sol kanada pas. Uğur Çiftçi. Uğur yaptı ortaya Enji'ye doğru. Ömer Toprak dokundu. Arkaya açıldı şimdi Ömer. Emrah ortaya çevirdi. Savunmanın müdahalesi var. Zümer Bytyqi. Pas Şariç'e doğru. Apindango'ya top sekti. Gol şansı. Gerson dokundu. Gol! Şans topu buldu önünde, attı golü Gerson Rodriguez. 36. dakika. Skor 1-1. Skorer kimliğini yine ön plana çıkardı Gerson Rodriguez. İkinci golü bu sezon. Seken top. Bu dokunuş. Çok klas.
Şık bir çalım, ceza sahası içi, Bytyqi, Bytyqi yerden çevirdi, etkili noktaya ayak koyuyor Caner. Çok önemli bir müdahale savunmada Caner Osman Paşa'dan. Şimdi Gerson Rodrigues. Atağa da katıldı Caner. Samu Saiz. Uğur'a pas. Uğur. Yaptı ortayı Caner'e doğru. Caner yükseldi. Dışarı gidiyor top. Caner Osman Paşa. Son bir müdahale var, korner. Samu Saiz. Yunus Emre. Yunus Emre'nin pası hatalı. Bytyqi girdi araya. Bytyqi destek geldi Güray'dan. Güray ceza sahasında yerden çevirdi. Apindangoye. Bırakmıyor. Arisis. Samu Saiz. Samu Saiz attı çalımı. Samu Saiz içeriye şık pas. Enji karşı karşıya, Enji kaleci başarılı. İkinci hamle, bayrak kalkıyor. Offside. Yardımcı hakemin uyarısı var. Gerson. Gerson kurtuldu rakibinden. Çok sinirlendi Nuri Şahin. Gerson bir çalım daha attı. Ceza sahası içi. Gerson arka tarafa çevirdi. Gol şansı Kvet. Dışarı atıyor. Çok önemli pozisyon. Uzun süre sonra kreatif bir hareket. Gerson Rodrigues tek başına götürdü topu. Orta geldi. Etkili noktaya arkaya açılan top dışarı gidiyor. Veysel savunmadan geldi. Şimdi çabuk başlattı Ali Şaşal Enji'ye doğru. Ve maç bitiyor. Sivas'ta kazanan yok. EMS Yapı Sivasspor 1, Bitexen Antalyaspor 1 maçın skoru.